Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Bugünkü araçlarımızdan hafta başının ilk araçlarından bir tanesi Seat Leon aracımız. Seat Leon'un bir önceki jenerasyonundan olan bir araç bu. Bunlarda ambiyans aydınlatması yok. Gerçi yenilerinde çoğunda yok da. Buna yaptık. Geçenlerde de yenileye de yapmıştık. Bu aracımıza ambiyans aydınlatması 4 kapı, kapı cepliklerine yaptık mı? Yapmadık bu aracın. Sadece orijinal yerlerine yaptık. 4 kapıya yaptık. Auto sisteminde çalışıyor. Biliyorsunuz bizim bir de bunda karbon çıta uygulaması yaptık. Karbon olan kitlerimizden yaptık. Allah kısmet eder ileride olursa kardeşimiz birkaç karbon detay daha yaptığı zaman çok daha güzel araçta bir görüntü oluşacak. Auto sisteminde çalıştırıyoruz. 64 renk, çoklu renk dediğimiz sistemde kullanıyoruz. İstediğimiz rengi seçtiğimiz takdirde o renkte kalıyor. Kısıp açabiliyoruz ışık şiddetini arttırabiliyoruz, düşürebiliyoruz. Ankara modumuz var. Ankara modunu hızlandırabiliyoruz. Biliyorsunuz meşhurdur bizim Ankara modu dediğimiz mod. Her modda farklı bir geçişler sağlıyor. Daha slow, daha hızlı. Bunların hızlarını da kendi içerisinde ayarlayabiliyorsunuz. Bakın yavaşlattık. Modu hızlandırabiliyoruz geçişlerini. Farklı modlar da mevcut aracımızda. Bu araçlara tabii ki biliyorsunuz ayak aydınlatması ceplik olarak da yapılabiliyor ama hep bunu soruyorlar. Ön göğüste bu araçlarda olmuyor. Yeni kasa Seat Leon'da oluyor ama bunda olmuyor. Sabit bir rengi alalım. Kardeşimiz de yanımızda, aracını teslim ediyoruz şimdi. Onun da gördüğü görselden bize de fikirlerini ve görüşlerini anlatmasını istiyoruz. Evet kardeşim, hoş geldin bu arada.
İlk önce herkese hayırlı iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Abi birinci sınıf kalite ve hızlı teslimatınız için gerçekten teşekkür ederim.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Bir gün içerisinde yapıldı ve görünüm acayip bir şekilde değişti. Ben açık ve net söylemek gerekirse bu kadar beklemiyordum.
Çok sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Bir abimiz daha yaptırmıştı. Araç için yaptığınız işçilik için teşekkür ederim.
Rica ederim, Allah razı olsun.
Elinize kolunuza sağlık.
Sağ ol kardeşim. Sağ olun, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim size.
Sağ olasın. Evet Car Sound Ambiyans takipçileri, böylelikle bir mutlu müşteri daha uğurlamış oluyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar. Car Sound Ambiyance'da YouTube kanalımızdan oradan bütün araçlarınızı görebilirsiniz. Birazdan da bir tane A180 aracımız var. Bitmeye yakın, onu da paylaşacağız. Hepinize hayırlı akşamlar.